Keremciğim, siz içeride ne yaptınız?
Ben makineyi gösterdim, süs yapma makinesini.
Kime gösterdin?
Arkadaşıma, YouTube'dan arkadaşıma.
Ha, YouTube'daki arkadaşlarına. Ne dedin onlara?
Kanalımıza abone unutmayın. Ben Anita.
Dedin mi?
Gördün mü, televizyonda Anita vardı.
Evet, Anita. Sonra ne dedin?
Kanalımıza abone unutmayın.
Unutmayın. Lütfen beni beğenin.
Beğenin beni.
Evet. Ben sizi seviyorum.
Ben sizi seviyorum.
Ben herkesi seviyorum.
Ben herkesi seviyorum.
Benim kalbim çok güzel.
Benim kalbim çok güzel.
Eminim sizinki de güzeldir.
Eminim sizinki de güzeldir.
Hı. Öpüyorum, hoşça kalın.
Öpüyorum, hoşça kalın.
Ama konuşurken nereye bakacaktın?
Anneanne.
Tamam anneanne, bakalım nasıl.